Bunlar ne ya?
Öyle mahalleye dağıtalım diye.
Oktay için değildir inşallah.
Bizden aldıkları için.
Bir daha arkamda abimi ararsan gerçekten kırılacağım, çok az kaldı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben şu peynirlilerden istiyorum bir tane. Naz için şu dereotlulardan, abim için zeytinliden, bir de sen hangisini seviyorsan ondan. Hadi bize kahvaltıya gidiyoruz. Selma seni bugünlük idare eder.
Ay tabii ederim ya. Hadi sen git git.
Yok, olmaz.
Meryem, bak aynı insanın resmi benim evimde de var. Biz seninle aynı resme bakıp ağlıyoruz. Aynı insan için. Daha nasıl aile olunur ben bilmiyorum ki. Zor günde de birbirimizin elini tutamayacaksak ne anlamı var? Bugün abimin doğum günü. Tek başına geçirecek öyle. Sana söylememi istemedi, üzülme diye. Ben artık mutlu günlerimizin üstüne başkalarının gölgesi düşsün istemiyorum. O mutlu günleri en çok biz hak ettik. Yaşayalım istiyorum artık.
Sağ ol söylediğin için.
Geliyor musun? Abim nerede?
Ben buradayım da sen nereye kayboldun sabah sabah? Diyeceğim anlaşıldı. Meryem'e mi gittin sen? Neden?
Benim gitmem garip değil. Senin gitmemen garip.
Ben de kahvaltıya çağıracaktım ama.
Güçlü de aynı sebeple gitmiş belli ki ama yalnız dönmüş. Bakın iyi niyetinizi anlıyorum ama Meryem gerçekten istese kendi gelirdi zaten. Neyse, afiyet olsun.
Ne yapıyoruz?
Neyi ne yapıyoruz?
Oo Naz, sen de unuttuysan abimin doğum günü bugün.
Ay doğru ya. Hepimize iyi gelirdi aslında ama. Neymiş o?
Bu benim yaşadığım mutluluğu abim de yaşasın istedik ama olmadı. Bugün abimin doğum günü.
İyi denk gelmiş. Hediye gibi haberim var. Parmak izinden bir şey çıkmamış. Yani şu anda Meryem'i arayan soran yok.
Yani felaket tellallığı yapmak istemem ama savcı vuruldu sonuçta. Şüpheli arayacaklardır.
Yani arayacaklar da burada aramayacaklar herhalde. Değil mi Burcu komiserim?
Parmak izinden bir şey çıkmaması garip. Yani biri bir şeyler karıştırıyor diyeceğim ama dosya Ertan'da.
E tamam yani şu anda her şey yolunda diyebilir miyiz, diyemez miyiz?
Yani diyebiliriz.
Yemin ederim ayağım uğur.
Alo.
Yapalım doğum gününü.
Ha şöyle. Yemekler benden.
Helal sana be aslan Selma. Bizi Naz'ın eline bırakmadın. Şş, ne diyeceğim? Kimseye söylemiyorsun, abim beni öldürür bak.
O da bende, merak etmeyin siz.
İyi tamam, gerisi de bizde o zaman, merak etme.
Hı, tamam.
Nasılsın?
İyiyim. Fırında biraz yardıma ihtiyaç vardı da gelebilir misin diyecektim. Savaş.
Sen böyle benden hep bir şey istesene. Yamak olarak düşünür müsün beni? Bak üst raflara da uzanabiliyorum.
Gel de düşünürüz. Hadi çok iş var.
Tamam, görüşürüz. Ben çıkıyorum.
Nereye?
Meryem yardıma çağırdı fırına. Hadi afiyet olsun.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Vay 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 vay, savaşa mı şimdi bu? Hmm, döktürürsün sen şimdi.
Hoş geldin.
Daha iyi görünüyorsun.
Aç mısın?
Allah'tan tam yerindeyim. Akşam çok merak ettim seni.
Beni yanlış anlamıyorsun değil mi?
Ben seni tanıyorum. Yardım bahaneydi değil mi? Beni görmeye çağırdın sen.
Motivasyonunu bozmak istemem. O yüzden dediğin gibi olsun. Çünkü çok yorulacaksın.
Öyle mi? Peki. Hazırım. Nedir?
Aşağıda un çuvalları var.
Çuvallar tamam.
Ee, şeker çuvalları da var.
Şeker çuvalları o da tamam.
Ay ya perde takılacak. Boyu uzun ya.
Hah, perde de var mesela.
Hmm. Tamam.
A, şeyi sen e, süt ve peynir için Recep abiyle konuşmuş muydun? Hazır mıydı onlar?
Evet. Mandıraya gidilecek.
Mandıra.
Bir koşu onları da hallediverirsin.
İyi. Bunların hepsi için bir kurabiye daha.
Kolay gelsin.
Şş, sus lan ha.
Tamam tamam hadi.
Hediye?
Ben geldim. Mandıra işi tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bu güzelliği neye borçluyum acaba?
Ee, bugün benim için uğraştın o kadar. Ben bir yemek yiyelim dedim ama çok mu abartmışım?
Çok güzelsin.
O ne?
Bir şey.
Bir şey. Üstüne mum konulacak bir şey olabilir mi acaba?
Ben beceremedim, bozdum değil mi sürprizi?
Bozmadın. Hiçbir şeye mecbur değilsin. Ne yaşamak istiyorsan onu yaşa. Tamam mı?
Mutlu ol istiyorum. Mutlu olmayı hak ediyorsun. İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
İşte ben de tam aynı şeyi düşünüyordum. İyi ki varım. İyi ki şu an senin karşında ben varım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.